Evet arkadaşlar, bu benim size ilk videom. Gezdiğim, gördüğüm yerleri artık sizlerle paylaşmak istedim. Bugün İtalya'ya geldik. Bergamo'da uçaktan indik. Arabamızı kiraladık. Bu sefer yerel bir firmadan kiraladık. Onların ofisine bir servis gelip aldı bizi. Arabayla Garda'ya geldik. Garda'da bir oteldeyiz şu an. Ee, otel sanırım şarap üretiyor. Her taraf böyle üzüm bağları. Ee, hava çok sıcak. Bungalovlarda misafirleri ağırlıyorlar. Bungalov güzel. Bizim de ilk deneyimimiz oldu. İçinde her şey var. Minimalist bir güzel evcik. Yarın Gardaland'e gideceğiz. İki akşam burada kalacağız. Etraf çok güzel. Ben buraya gelmeden hep böyle işte yurt dışında köyleri çok merak ediyordum. Köylere gidelim, ziyaret edelim. Oralarda kalsak keşke diyordum. Seviyorum. İnsan sanırım yaş aldıkça biraz daha çayır çimene doyamaz hale geliyor. Dediğim gibi ilk videom, hatam olursa affola. Ben şimdi size bungalovu gezdireyim. Ha, arka tarafta da bir havuz var. Ee, birazcık sinekli ama güzel dediler, serin dediler. Tek sıkıntı sinek olması. Bizimkilerin havluları. Tabii ki kahve makinem yurt dışında inanılmaz kurtarıcımız oluyor. Şöyle gezdireyim. Burada üç tane yataklı bir çocuk odası var. Dolap var. Burada bir duş var. Buzdolabı. Şöyle bir köşe. Şurada küçük bir tuvalet. Burada da bir yatak odası var. Küçük ama iş gören bir yatak odası. Temiz. Ee, sadece biraz bana değişik gelen ne oldu? İlk girişte altı euro e, vergi aldılar. Onu biliyorduk zaten. Ama on beş euro da e, çarşaf parası aldılar. Çarşaf değiştirme parası. O birazcık değişik. Yurt dışında gezip deneyimlemeyi çok seviyorum aslında ama e, galiba bizim ülkemizdeki gibi de bir hizmet sektörü asla hiçbir yerde bulamayacağız. Yine de kopamıyoruz. Böyle gezip görelim, değişik değişik yerleri bilelim istiyoruz. Bakalım bir sonraki videoda görüşmek üzere.